Selam. Bugün sizinle birlikte Kozmos serisini okuyacağız. Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa böyle bir şey okuyacağım. Türkiye'de bir ilk çünkü sineroman formatında yazılmış başka herhangi bir kitap yok. Peki sineroman nedir? Bilmeyenler hala mutlaka vardır. Onlar için kısaca anlatmış olayım. Sineroman en kısa şekliyle okunabilen bir dizi demek. Senaryo formatında yazılmış ama roman da deniliyor çünkü senaryo formatındaki e, o böyle ara paragraflar normalde bir cümle, iki cümle şeklinde yazılır. Daha kısa tutulur. Ama burada daha da uzun paragraflar şeklinde okuyacağız biz o kısımları. Bu yüzden de aynı zamanda bir roman özelliği taşıyor. Çok heyecanlıyım. Bir sürü karakterimiz var. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden yakışıklı. Farklı bir evren, farklı bir kurgu, farklı bir anlatım ve yıllar sonra yazmaya geri dönen Büşra Yılmaz'ın yeni kitabı. Yani daha ne olsun? Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Hemen biteceğini düşünüyorum. Çok da seveceğimi düşünüyorum. Hemen okumaya başlayalım. Durmayı bekliyorum şu an. Neyse biraz size döndüm. Kitabıma başlıyorum. Şimdi kitabı size anlatayım. Ve yine dönüyorum. Biraz beklememiz lazım. Şu an kendimi çevirmeye bir daha halim yok. Bence beni görebiliyorsunuz ve duyabiliyorsunuz ve kitabı da görebiliyorsunuzdur diye düşünmekteyim. Şimdi kitabımız bu. İlk kitabımız. Gördüğünüz üzere ince bir kitap. Hemen bakıyorum kaç sayfaymış. yüz yetmiş beş sayfa. Böyle bir kitap. Arkadaşım bir kameraya döner misin? Ha? Pes ediyorum. Ee, yalnız insan aklını tutarak şey yapar, ben kendimi tutarak düşüyor. Spoiler'ı çok seviyorum çünkü. Tamam, tamam anlatacağım. Şimdi göstererek anlatayım. Daha iyi anlayacaksınız. Çünkü ben birazcık salaklığım tuttu. Konuşma yetimi de kaybettim. Şimdi kitabın içeriği bu şekilde. Yani yazımı, anlatım şekli bu şekilde. İlk başta bize mekan, sonra zaman veriliyor. İşte atıyorum. Zaten kapağını ilk açtığımızda bize böyle bazı bilgiler veriyor. Hani direkt olaya giriş yapmıyoruz. Okul hakkında bilgiler veriliyor, karakterler işte, daha doğrusu karakterler değil. Okul hakkında bilgi veriliyor, nasıl okunması gerektiği hakkında bilgi veriliyor, okurken ne yapmalıyız onun hakkında bilgi veriliyor. Daha sonra böyle bir jenerik kısmımız var. Bütün karakterlerin, daha doğrusu bu kitapta geçen karakterlerin olduğu.
Hemen ardından başlıyoruz. Mesela burada ne diyor? İç, gizli kulüp, gece. Yani mekan ve zaman verilmiş. Daha sonra şöyle bir anlatımımız var bakın. Normalde senaryoda bu bir cümlelik bir yer, yani şu kadarlık bir yerken bu şekilde yazılmış. Senaryodan farkı da bu zaten. Bu yüzden de roman deniliyor. Mesela daha sonra Melina'nın dış sesini okuyoruz. Tekrar uzun bir paragrafımız var şu boyutta ama normalde senaryoda bu şekilde olması gerekiyor. Anlatabildiğimi düşünüyorum bu sefer. Bütün kitap bu şekilde ilerliyor. İkinci kitap da aynı bu şekilde. Ve serinin diğer kitapları da bu şekilde olacak yüksek ihtimal. Çok heyecanlıyım. Hemen okumak istiyorum. Başlayalım. Bu arada size karakterleri göstereceğim. Uzay, Dora, Sude, Toprak, Maya, Elsa, Melina, Berk, Kutay, Gece, Demir, Ekin, Arın, Mete. Kitap okurken yiyebilmek için kendime çekirdek aldım. Çünkü kitap <laughs> dizi gibi. Yani aynı zevki veriyor. O yüzden. Şimdi size bazı bilgiler vereceğim. Şimdi biz kitabı genelde Melina'nın ağzından, yani Melina'nın bakış açısından okuyoruz. Melina, Arın'a platonik bir şekilde aşık. Sürekli bir şeyler çiziyor, Arın'ın dolabına bırakıyor, onu görebileceği yerlere bırakıyor. Ondan kalan eşyaları topluyor falan. Bayağı platonik bir aşık. Arın ve Toprak da kardeşler. İkisi çok başka karakterlere sahip olsa da kardeşler. Ve ikisinin bir özelliği daha var. Aynı kıza, yani Elsa'ya aşıklar. Yani bizim kardeşlerimiz Elsa'ya aşık, Melina da Arın'a aşık. Şu an böyle bir <laughs> durum var kitapta. Ne olacak bilmiyorum. Çok heyecanlı okumak. Bakalım şimdi işler yeni yeni kızışıyor. Hello. Kitapta yüz sekize geldim. Gerçekten dizi tadında çekirdek falan yiyorum şu an.
Biraz dağınık yedim ama yiyorum. Şimdi kitabın konusunu anlatayım. Bir tane okulumuz var, Neva Koleji. Burada sadece çok zengin ailelerin çocukları eğitim görüyor. İşte bazıları anaokulundan beri, bazıları lisede gelmiş falan. Ve çok belli başlı kişiler seçilerek bu okula alınıyor. Hani öyle ben buraya geleyim, para vereyim, okuyayım tarzı bir okul değil. Seçiliyorlar buraya gelmek için. Biz de buradaki bir grup öğrenciyi okuyoruz. Şu anda genel olarak Melina'nın bakış açısıyla okuduk. Onun gözlüğüyle okuduk. Kendisi dışlanan bir kız. Herkes tarafından görünmüyor, dışlanıyor, kızlar alay ediyor, işte o da arkadaşı onu istemiyor, şikayet ediyor. Çünkü biraz farklı bir kız. Farklılığı da büyük bir ihtimalle ailesinden kaynaklanıyor. Ailesi yüzünden bazı şeyler yaşıyormuş gibi hissettim. Diğer karakterler hakkında ne düşüneceğimi bilmiyorum. Mete kötü çocuk gibi. Ve birazcık aklımı çeldi. Yalan yok. Bir tık oraya kaymış gibiyim şu an. Kızlardan şu an hiç hoşlanmadım. Kızları sevmiyorum. Maya tatlı bir kıza benziyor. Sude var. Sude'yi hiç sevmedim. Ekin tatlı bir kıza benziyor. Erkeklerden de Kutay'ı sevmedim. Biraz iti-, itici geldi bana. Uzay ve Gece kardeşler var. Onlar da yine birbirinden çok farklı kardeşler ve onları da merak ediyorum. Bakalım yani şu an bu şekilde ilerliyor. Tatlı. Çok güzel. Bitiyor resmen. Bayağıdır kitap okuyamıyordum. Bana çok iyi geldi. Ve resmen Reading Slump kurtarıcısı bir kitap. Selam. Ben şimdi birinci kitabı bitirdim ve size anlatmaya geldim. Aslında dün bitirdim. Ama bugüne kaldı anlatma işi. Çünkü gece okudum ve böyle birazcık uyukluyordum. Kitabı sevdim. Kitap bittiğinde gerçekten sanki bir dizinin ilk bölümünü bitirmişim gibi oldu. Yani kısa bir zaman dilimini okuduk zaten kitapta. Bu yüzden de sanki böyle bir bölümlük bir dizi izlemişim havası verdi. Kitabı bitirdiğimde bunu çok net hissettim. Hani okurken de evet bir senaryo metnine çok benziyor. Onun gibi bir şey okuyoruz. Ama kitap bittiğinde bunu gerçekten yaşadığımı hissettim yani. Kitabı sevdim. Sevdiğim karakterler ve sevmediğim karakterler var tabii ki. Öncelikle Melina'yı çok sevdim. Bence çok farklı bir karakter. Kendine özgü bir karakter. Diğerleri gibi yapay ya da yapmacık bir karakter değil. Kendi sınırları içerisinde olduğu gibi yaşamaya çalışan bir karaktermiş gibi hissettim onu okurken.
Geçmişini çok merak ediyorum. Sadece çok az okuyabildik ve o bile aşırı travmatikti. Bu yüzden onun neden böyle davrandığını da aslında anlayabiliyorum. Özellikle terapi kısımlarında bunun daha çok farkına vardım. Ee, Arın'a olan takıntılı aşkını da daha iyi anladım. Ama kitabın sanki serinin sonlarında bu birazcık değişecekmiş gibi hissediyorum. Ya bir takıntı halinden kurtulacak ya da farklı birine yönelecekmiş gibi bir his doldu içime. Ama tabii ki bilmiyorum. Gelelim Arın'a. Arın ailesiyle ne gibi bir problem yaşadığı, ne oldu asla bilmiyorum. Kardeşiyle görüşüyor ama onunla da çok mesafeli bence. Hani tam böyle bir abi kardeş ilişkileri yok. Aynı kızdan hoşlanıyorlar ve Toprak'la da Arın'da da şey var. İşte kardeşim de ondan hoşlanıyor. Bu yüzden ben onunla bir şey yaşayamam olayı var. Ama Arın Elsa ile bir şey yaşamış. Bir şey olmuş. Elsa şu an ikili oynuyor. Toprağa yanaşıyor. Çünkü Arın'a sinirli. Arın'dan intikam almak istiyor. Arın'ın delirtmek istiyor ama bunun nedenini de anlayamadım. Ne yaşadılar bilmiyorum. Ve bunun Toprak'tan gizli olduğunu düşünüyorum. Toprak'ın haberi yok bence bu olaydan. İkinci kitabı da Toprak'ın bakış açısıyla okuyacağız sanırım. Onu da merak ediyorum. Bakalım ne olmuş. Arın'ın neden öyle davrandığını da daha iyi anlayabiliriz gibi geliyor. Mete kötü çocuk tavırlarıyla takınıyor. Böyle takılıyor. <laughs> Nasıl? Bilmiyorum. Bakın Melina'yı Yosun'a çok benzettim. Yosun kadar bağlanamadım şu anda ama Yosun'a benziyor bence. Mete'yi de bir karaktere benzetiyorum ama onu şu an söylemeyeceğim. Yine Ölüme Fısıldayan Adam'da bir karaktere benzetiyorum ama söylemeyeceğim. Ay böyle işte. Diğer karakterler hakkında çok bir fikrim yok. Gece ve Uzay okumak istiyorum. Dora'yı okumak istiyorum. Mete'yi şu an sadece Melina ile şipledim. Ee, Dora ile şipleyenler <laughs> bana kızmasın. Şu an Melina ile Mete'yi şipledim. Çünkü bahçedeki sahneler çok tatlıştı. Şimdi ikinci kitabı okumaya başlayacağım. Bunun da bir dizi bölümü gibi hemencik bitmesini bekliyorum. Zaten öyle olacak yüksek ihtimal. Okumaya geçelim. Çok tatlı bir sahne okudum. İlk kitabı okurken Arın ve Toprak'ın bu abi kardeş ilişkisi bana çok geçmemişti. Çok soğuklardı. Ama bu kitapta o kadar tatlılar ki ve onlara böyle sıkıca sarılmak istiyorum. Biraz önce Arın aşık olduğu kızla kardeşinin bahçede çok samimi anlarına şahit oldu. Onları izledi. Ve daha sonra hiçbir şey olmamış gibi aşağı indi. Annesiyle karşılaştı.
Ve gözü direkt Toprak'ın annesi ve babasına evlilik yıl dönümlerinde hediye ettiği hiç açılmamış hediye paketine takıldı. Ve sorduğu ilk şey de bunu açmaya tenezzül bile etmediniz mi? Yani daha beş dakika önce aşık olduğun kızla kardeşini izledin. Kalbim dayanmıyor. Burada Toprak da kıza şey konuşması yapıyor. İşte evet, Arın'ın seni sevmesine yanlış bir şey yok. Benim seni sevmemde yanlış bir şey yok. Ama bunu yaşamakta bir şey var. Ay ağlayacağım, inanmıyorum. Elsa'yı salın. Elsa gitsin. Boş verin onu. Elsa'yı çok beğenmiştim bu arada. Ama şu an iki kardeşin arasındaki bir engel olarak görüyorum onu. O da daha önce Toprak'a bir söz vermiş. Başka birine karşı bir şey hissedebileceğim an o sen olacaksın demiş. Ama olmaz böyle bu şekilde. Ona da yazık, ona da yazık yani. Benim kalbim hangisine yetsin? Dayanmıyor. Yok. Elsa'yı salmaları lazım. Melina var bak, ne güzel kız bekliyor. Yani arın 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 diye ölüyor. Biriniz buna yanlayın. Biriniz de <laughs> Maya var. Maya'yı da ben çok sevdim. Biriniz de ona gidin. Öyle yani takılın. Elsa, bir tek Elsa mı var? Boş verin Allah aşkına. Ne güzel kardeşsiniz yani, yapmayın böyle bir anda kendimi anne gibi hissettim. Ay. Bu arada ailelerinden de nefret ettim. Çok aşırı gıcık insanlar. Sürekli tek konuları arın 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 arın. Ve buna rağmen Toprak'ın bu hayatta tek sevdiği kişi, yani gerçekten tek sevdiği kişi Arın. Yani bütün hayatı onun baskısı altında, gölgesi altında geçmiş belki ama gerçekten değer verdiği ve sevdiği tek kişi de Arın. Umarım bu elinden alınmaz. Şimdi böyle okumaya devam ediyorum. Ya salak çocuk, inanmıyorum. Ya. Bir saniye ışığı açmam lazım. Karanlık oldu ve ağladığım için sizi göremiyorum. İlk kitaptan beri Arın ev, eve gitmiyor. İşte Toprak sürekli hadi eve gel. İşte annem seni çok özledi. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Sürekli abisini ikna ederek eve götürmeye çalışıyor. İkinci kitabın neredeyse sonuna geldim ve Arın eve girdi daha yeni. Ve zaten girer girmez Toprak'ın yanına çıktı falan. Neyse.
İşte kavga ediyorlar şimdi anne ve babasıyla. İşte kadın diyor ki niye böyle yapıyorsun, neden şöyle yapıyorsun, işte niye gidiyorsun falan. Arın ne dedi biliyor musunuz? Benden nefret edin istiyorum, oldu mu? Belki o zaman Toprak sevilmediğini hissetmez. <laughs> Yo. Arın'ı çok seviyorum. Yani farkında, bütün ilginin onda olduğunun farkında, ailesinin konuştuğu tek kişinin Arın olduğunun farkında. Ve giderse bu ilgi kardeşine kayar, belki onu da fark ederler diye düşünmesi çok tatlı. Salak çocuk ya. Of. Çok sevdim. Neden kimsenin favorisi Arın diye? Benim şu an favorim Arın. Arın'ı aşırı sevdim. İşte tek cümleyle beni böyle bu hale getiriyorlar. Ben hep bu yüzden kaybediyorum. Salağım biraz. Oha. İnanmıyorum. Ay sonunda Melina ve Toprak karşılaştı. Ben ilk kitapta bunların karşılaşmasını çok istemiştim. No, Melina ilk defa fark edildi. Ve bu Toprak tarafından oldu. Şapşallar. No. Bir şey diyeceğim. Yine sakın aynı kıza aşık olmayın bakın. Biriniz Elsa'ya gidin, biriniz Melina'ya gidin. Melina kime gider bilmiyorum da Toprak'la olmaz gibi geliyor. Arkadaş olurlar ama bunlar. Çok iyi arkadaş olurlar. Şu an öyle bir vibe aldım. Oha. Toprak Melina'ya dedi ki okuduğum kitaptan daha ilginçsin. İmdat, biri bana böyle taşımış, bayılırım şuraya. Şöyle bir düşer bayılırım. Çok iyi iltifat. Yani ben bunu iltifat olarak algılardım. Ama kitap kötüyse algılamayabilirdim. Neyse. Aşırı tatlılar. Çok şirin oldular. Bu arada Melina'nın annesinde bazı sıkıntılar var. Yani kadın psikolojik bir rahatsızlık yaşıyor ve bu yüzden delirmiş. Okey. Melina da bunun genetik bir şey olduğunu düşündüğü için ee, kendimle bağdaştırma <laughs> olmam lazım.
Ee, kendimle bağdaştırmadan bunu nasıl söylesem? Birazcık bağdaştırdığım için duygusal düşünüyorum. Melina da bunun genetik bir şey olduğunu düşündüğü için kendini buna hazırlamış. Yani bir gün böyle olacağım. Ve bence insanlar farkına varmasın. Yani Melina delirdiğinde anlamasınlar diye Melina şu an bile öyle davranıyor. Ve bu çok kalp kırıcı bir şey. İmdat, imdat. Uf, çok özledim. Ölüm, ölüm fısıltılarını okumak istiyorum. Aşırı özledim. Üf. Size de okuyacağım bu kısmı. O Melina diyor ki, onun sandığım kişi olmamasındansa delirmeyi tercih ederim. Toprak da diyor ki korkun yersiz. Sonra işte Melina'ya bir tane kitap veriyor ve altını çizdiği yerleri okumasını istiyor. Diyor ki bunları oku. Yaptığım korkunç şeyi düşündükçe kafamın içinde biri sürekli aynı şeyi tekrar ediyordu. Sen insan değilsin. Kafamdaki bir başka ses ise onunla kavga eder gibi sen canavar değilsin diye haykırıyordu. Ben ise pencereyi sonuna kadar açıp onların sesini bastırmak için tüm gücümle bağırdım. Ben ne canavarım ne de insan. Sadece ikisinin ortasında bir yerde acılar içinde kıvranıyorum. Bakın ben Melina olsam, Toprak yanıma böyle gelse ben ağlıyor olsam, bana önce dese ki okuduğum kitaptan daha ilginçsin. Sonra da beni yargılamadan dinlese. Sonra benden korkmasa. Sonra beni teselli etmeye çalışsa. Ama bunu yersiz bir şekilde değil de gerçekçi bir şekilde yapsa. Ve sonra bana altın çizdiği bir kitabı vererek al bunları okuyup deyip benim iyi hissetmem için uğraşsa. Ve bana böyle bir alıntılı bir kitap verse. Yani bu kitabı bana verse. Derim ki arını derim. Toprağa aşık olurum. İşte böyle biriyim. Ama siz olmaz mıydınız? Açıkça söyleyin şimdi. Bakın Toprak sarışın falan. Tam benim aslında tarzım ama bir tık küçük duruyor. Ama olurdum ya. Ben buna aşık olurdum. Şu, şu konuşmadan sonra olurdum maalesef ki. Bitti bu. Yani tekrar bir bölüm izliyormuşçasına okudum. Yarım <laughs> saat falan sürdü zaten. E bitti. Ne yapacağım şimdi? Bu böyle her hafta yeni bölüm geliyor ya dizilere. Keşke onun gibi bir şey olsa. Her hafta kitap <laughs> çıksa biz okusak falan. Çok iyi olmaz mıydı? Ne kadar süreceğini de çok merak ediyorum. Ve bir gün bunu dizi olarak izleyecek miyiz?
Öyle bir bilgim yok şu an. Belki öyle bir şey duyurulmuştur. Dizisi de olsa izlenir bu arada. Güzel. Ben sevdim. Nefret edeceğim hiçbir şey yok. Büşra'nın kitaplarını okumayı çok özlemişim. Bana çok iyi geldi. Böyle farklı karakterler, farklı bir yazım tarzı, farklı bir kurgu. Bence çok güzel olmuş. Çok da başarılı bir iş olduğunu düşünüyorum. Devamının da çok güzel bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Vallahi mutluyum okuyabildiğim için, okuduğum için, karakterlerle tanıştığım için. Güzel bir yolculuğa adım attığımızı düşünüyorum. Umarım devamı da bu yolculuğumuzun güzel bir şekilde ilerler. Maratonumuz da burada bitti. Seriye kaç puan vereceğim konusunda bir fikrim yok. Birazcık düşünüp puan vereceğim. Onu da aylık okuma tablosu paylaştığımda oradan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.